Merhaba arkadaşlar, son zamanlarda çıkan hikayelerde yeni bir virüs hastalığının artık tüm dünyaya yayıldığına dair ya da yayılacağına dair yeni bir pandemi sürecini yaşayacağımıza dair cümleler duymaya başladık. Fakat bu iş gerçekten de böyle mi? Burada konu aldığımız virüs HMPV, yani Human Metapneumovirus. Solunum yolu hastalıklarına neden olan ve özellikle çocuklar, yaşlılar gibi bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde etkili olabilen bir virüstür. Bir RNA virüsüdür. HMPV ilk olarak 2021 yılında tanımlanmıştır. Öyle yeni bir virüs değil aslında. Paramyxoviridae ailesine ait bir virüstür bu. Ve bu aile bizim daha öncesinde çok net bir şekilde tanıdığımız RSV virüsü, kızamık virüsü gibi bazı virüsleri de içerir. Yani bu yeni bir virüs değil, yeni bir varyant değil, yeni bir hikaye değil. Çok eskiden beri olan bir şey. Bulaşma yollarına baktığım zaman virüs enfekte bir kişinin öksürmesi veya hapşırmasıyla ortaya çıkan damlacıklarla kişiden kişiye bulaşır ve kontamine yüzeylere dokunduktan sonra eğer ellerinizi yıkamadan ağız, burun ya da göze temas ettirirseniz, yani mukozalara temas ettirirseniz bu da yayılmayı kolaylaştırır. Peki diyelim ki bu hastalığı kaptınız, nasıl anlayacaksınız? Nasıl semptomlar gelişiyor? Hafif vakalarda soğukalgınlığı belirtileri gibi işte burun akması, hafif ateş, boğaz ağrısı, boğazda kuruma, öksürük, gıcık öksürüğü deriz buna daha çok böyle. Çocuklarda böyle bir balgam olmadan öksürük vardır. Daha ciddi vakalarda bronşiolit, pnömoni ve solunum sıkıntısı olabilir. Aslında buraya kadar nezleden ya da gripten çok daha fazlası yok, değil mi? Peki kimler risk altında? Özellikle ilk 5 yaş içerisindeki çocuklarda bağışıklık gelişmeye başladığı için bunlar risk altında. Bunun dışında yaşlı bireyler, özellikle 65 yaşın üstünde olanlar, kronik hastalığı olanlar, astım gibi, KOAH gibi özel durumu olanlar ya da bağışıklık sisteminde zayıflık olanlarda bu duruma biz rastlıyoruz. Peki tanısı ve tedavisinde ne yapmamız gerekiyor? Tıpkı daha öncesinde nezlede olduğu gibi öncelikle işimiz bir muayenedir arkadaşlar. Muayene yaptıktan sonra bunu net bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Eğer ismini koymak istiyorsanız bunu burun ya da boğazdan alınan PCR örnekleriyle anlayabilirsiniz. Tedavisinde özel bir tedavi yoktur. O yüzden tanısının konulmasının çok da bir anlamı yok. Semptomatik tedavi veriyoruz diyoruz. Nedir mesela? Çocuğun ateşi varsa ateşini düşürüyorsunuz. Herhangi bir yerinde ağrısı varsa ağrısını gidermeye çalışıyorsunuz. Serum suyuyla buhar yaparak çocuğun balgamından kurtulmasını sağlıyorsunuz. Bol sıvı vermeye çalışıyorsunuz. Sıvısız bırakmamaya çalışıyorsunuz aslında. Ciddi vakalarda da solunum sıkıntısı var mesela, diyelim ki oksijen ihtiyacı var. O durumda hastaneye yatırılarak oksijen veriliyor. Yani anlayacağınız özel bir tedavi süreci de yok. İsmini koymanızın bir anlamı yok. Şu anki durumda aslında mevsimsel hastalıklardan farklı bir hastalık da değil. Daha öncesinde hatırlarsanız maymun çiçeği hastalığında da bir pandemi, işte insanların korkutulma süreci gibi bir şeyler olmuştu ve daha öncesinde de biz bununla ilgili aslında bunun biraz abartıldığını anlatacak şekilde bir video hazırlamıştık.
Biraz maymun çiçeği hastalığı hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 2 yıl öncesinde Afrika'dan Tüm Avrupa'ya artık yayılması sonrasında gündemimize geçen bir hastalıktı. Sonrasında unutuldu ve tekrar şu anda artışa geçtiği için internette farklı korku yayan cümleler duymaya başladım. Kısaca bu konu hakkında açıklama yapmamız gerekirse
Bu videoda aslında bu şekilde anlamlandırılması gereken bir video. Yani bunun için aman önlem alın, maskeler takın, kaçının falan değil. Böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şeyin anlamı yok. Biz zaten o 2019, 2020, 2021 yıllarında o kapanma sonrasında yaşadığımız sıkıntıları bu dönemlerde karşılık olarak görüyoruz. O dönem hasta olmayan bireyler bu dönemde hasta olmaya başladı. Diyelim ki en kötü senaryo yaşadınız. Hastalık oldu. Peki komplikasyon ne oluyor? Hastalık olduktan sonra ne yapıyor bize? Özellikle risk grubundaki kişilerde solunum yetmezliği ve ciddi komplikasyonu olabiliyor. Ama bu zaten nezlede de aynı sorunu yaşayacak kişiler. HMPV oldu diye değil. Özellikle bunu kış sonu ve ilkbahar aylarında daha sık görüldüğünde hatırlatmak istiyorum. Aslında şu dönem tam olarak bu hastalık yayıldığı dönem. Tıpkı geçen senelerde olduğu gibi. Yani bu seneye özgü yeni bir şey yok. Peki HMPV'den korunmak istiyorsunuz, ne yapabilirsiniz? Birincisi, el hijyenimize dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bilmediğimiz yerlerde dokunduktan sonra elimize gözümüze vurmuyoruz. Hasta kişilerle temastan kaçınıyorsunuz. Öksüren, hapsıran, tıksıran kişilerle fazla yaklaşmayın. Çok fazla kapalı alanlara girmemeye çalışın. Özellikle solunum yolu hijyenine uyulması dikkat edilir. Elinizden geldiği kadar çocuklarınızda böyle öksürük, tıksırık varsa, burun akması varsa burun temizliği ve serum suyuyla buhar uygulaması yaparak bundan kurtulabilirsiniz. Özellikle çocuklar ve risk grubundaki kişiler, kronik hastalığı olanlar ya da yaşlı kişiler için toplu alanlara girmekten bir kez daha kaçının diyoruz. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. HMPV, RSV, grip, kızamık dediğimiz hastalıkların içerisinde HMPV en hafif seyirli olandır. Fakat risk gruplarında gene sıkıntı oluşturabilir. O yüzden siz sadece bu hastalığı kaptım, kapacağım, ne olacak, işte yeni pandemi süreci gibi strese girmeniz yerine gidin normal keyfinize bakın. Tıpkı diğer hastalıklardan kurtulmaya çalıştığınız gibi kurtulmaya çalışın ve evinizde takılın. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.